Dolandırıcıların akla hayale gelmeyecek yeni yöntemleri her geçen gün karşımıza çıkmaya devam ediyor. En çok kullanılansa SMS ve sosyal medya yöntemi. Dolandırıcıların icra takibine düşüldüğüyle ilgili link üzerinden vatandaşı tuzağa düşürdüğünü belirten hukukçu Merve Aygün Çetin, hiçbir icra takibinin bu şekilde başlatılmadığını ve söz konusu linke tıklanmaması uyarısında bulundu. Merve Aygün Çetin konuyla ilgili şöyle konuştu.
Son zamanlarda vatandaşlarımızın oldukça yakındığı bir durumda telefonla aranmak suretiyle yahut bazı avukat isimleri kullanılarak, hukuk bürolarının, hukuk ofislerinin isimleri kullanılarak icra takibi yapıldığı, ödenmezse haklarında hapis cezası çıkacağına dair gerçek dışı bilgilerdir. Baktığınızda telefonunuza gelen SMS'lerdeki linklere tıklamamanız gerektiğini öncelikle vurgulamakla birlikte gelen telefonlarda da sizden talep edilen IBAN'a para gönderme, bazı yerlere giriş yapma gibi eylemleri de gerçekleştirmemeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü hiçbir icra takip işlemi bu şekilde başlatılmamaktadır. Baktığımızda dolandırıcıların yeni bir yöntemi olan vatandaşlarımızı telefonla arayarak yahut SMS yoluyla hakkınızda icra takibi başlatılmıştır, şu kadar TL'yi ödemezseniz hapis cezası çıkacaktır şeklinde hiçbir hukuki alakası olmayan gerçek dışı mesnetsiz durumlarla karşı karşıya kaldıklarını görmekteyiz. Herhangi bir icra takibi bu şekilde başlatılmaz. Hiçbir avukat yahut hukuk bürosu bu şekilde bir tahsilat işlemine girişemez. Her şeyin bir hukuki yöntemi ve adabı, yolu yordamı vardır diyebiliriz burada. Birçok vatandaşımızdan duyduğumuz üzere telefonla aranmak suretiyle belirli yıllarda kargo ile ürün aldığı, ürünü iade ettiği ya da ürünü iade etmeyi aksatıp parasını ödemediği şeklinde birçok manipüle edici bilgiyle birlikte vatandaşlarımızdan para talep edildiğini görmekteyiz. Bu alenen bir dolandırıcılık suçudur. Tabii ki de burada kendilerinin vermiş olduğu IBAN'a herhangi bir şekilde para ödenmemesi gerekmektedir. SMS gönderilirse, link gönderilirse, telefonlarına kod gönderilirse bu kodu, linki, bağlantıları yani herhangi bir şekilde tıklamamaları yahut gönderilen kodları verilen alanlara, talimatlara uygun bir şekilde girmemeleri gerektiğini belirtmek istiyorum. Çünkü burada vatandaşlarımız bizim oltalama tipi dediğimiz, phishing dediğimiz dolandırıcılık suçuyla karşı karşıya kalmaktalar. Ve haksız bir yere, hakkınızda gerçek bir icra takibi yokken, gerçek bir hukuki işlem başlatılmamışken dolandırılmakla karşı karşıya kalmaktalar tabii. Baktığımızda bu dolandırıcılık tipinin birçok olayla, birçok konuyla birlikte gündeme geldiğini görebilmekteyiz. Aramak suretiyle polis olarak tanıtıp, savcı, hakim olarak tanıtıp ya da hukuk alanında herhangi bir personel, memur, icra katibi, avukat olarak tanıtıp vatandaşlarımızdan para istenmektedir. Hiçbir hukuki ve icrai işlem telefonla yürütülemez. Vatandaşlarımızı buradan bir kez daha uyaralım. Hukuki işlemlerin her biri devletimizin resmi kanallarıyla, resmi kurum ve kuruluşlarıyla yürütülmekte olup SMS yoluyla icra takibi yapmak, SMS yoluyla ödeme yapmak mümkün değildir, yasaktır, suçtur. Bunu da tekrar etmiş olalım, itibar etmesinler.